Bir öğrencinin yaptığı deneyde saf alkolün kaynama sıcaklığını T santigrat derece olarak ölçüyor. Buna göre işlemlerden hangilerinin yapılması durumunda deneyde alkolün kaynama sıcaklığı T santigrat dereceden daha büyük ölçülebilir? Kaynama sıcaklığı ya da erime sıcaklığı gibi etkenler maddenin cinsine bağlıdır ve kaynama sıcaklığını dış ortamın basıncı değiştirebilir. Madde miktarına bağlı değildir. Bu yüzden birinci ifade daha az miktarda alkol kullanmak kaynama sıcaklığını değiştiren bir etken olmayacaktır. Ya da daha fazla birim zamanda ısı enerjisi vermek bu durumda yine kaynama sıcaklığını değiştirmeyecektir. Alkolün bulunduğu ortamın basıncı artarsa tanecikler birbirlerine daha yakın olacağından dolayı kaynama sıcaklığı artış gösterecektir. Kaynama sıcaklığı basınç ile doğru orantılıdır. Cevabımız B seçeneğidir. İlk sıcaklıkları beş santigrat derece olan K, L, M, N ve P saf maddelerinin erime ve kaynama sıcaklıkları çizelgede verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Burada K maddesinin sıcaklığı seksen beş santigrat derece, seksen beş derece artırıldığında sıvı halden gaz haline gelir. Burada beş santigrat derecede iken seksen beş derece artırıldığında doksan derecelik bir sıcaklığa sahip olacaktır. Ve seksen beş kaynama sıcaklığı olduğundan dolayı doksan santigrat derecelik bu sıcaklıkta K maddesi sıvı halden gaz haline geçecektir. Birinci ifade doğrudur. L maddesinin erime ısısı M'ninkinden büyüktür. Burada verilen ifadeler erime ve kaynama sıcaklıklarıdır. Erime ısısı, hal değiştirme ısısı bu tablodan belirlenemez. Bu yüzden kesinlikle doğrudur diyemeyiz. N maddesinin öz ısısı yine P'ninkinden büyüktür ifadesinde öz ısı için Q eşittir M C delta T ifadesinde sıcaklık değişimi, kütle ve alınıp verilen ısı miktarı bilinmelidir. Bu tabloda bu verilere göre öz ısı hakkında kesin bir yorum yapılamaz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Oda sıcaklığında K küresi L halkasından ancak geçebilmektedir. Buradaki boşluğun yarıçap uzunluğu R ise burada K cisminin K küresinde yarıçap uzunluğu R kadar olduğunda ancak geçebilecektir. Halkanın genleşme katsayısı kürenin genleşme katsayısından büyük olduğuna göre genleşme katsayısı büyük olan maddeler ısıtıldığında en fazla genleşmeyi, soğutulduğunda en fazla büzülmeyi göstereceklerdir. Buna göre işlemlerden hangileri tek başına yapılırsa K küresi L halkasından geçemez. İkisinin de sıcaklığını delta T kadar azaltırsak genleşme katsayısı burada L halkasının daha büyük olmasından dolayı K'ya göre daha fazla büzülme gösterecek ve K halkası burada K küresi L halkasından bu durumda geçiş yapamayacaktır. Birinci ifade doğrudur. İkisinin sıcaklığını delta T kadar artırdığımızda yine L halkasının genleşme katsayısı büyük olduğu için buradaki genleşme daha fazla olacak. K'daki genleşme daha az olacak ve K L'den rahatlıkla geçebilecektir. İkinci ifade geçemez dediği için yanlıştır. Yani geçmesini istemediği için geçemez olarak bize soruyor. K'yı ısıtıp genleştirip L'yi soğutup büzersek burada yine K küresi L halkasından geçemeyecektir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. İçinde bir miktar da su bulunan şekildeki kap ısı kaynağı ile ısıtıldığında suyun yüz santigrat derecede kaynadığı gözlemleniyor. Isıtılan suyun kaynama sıcaklığının yüz santigrat derecenin üstünde olabilmesi için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Burada bulunduğu ortamın basıncının artırılması kaynama sıcaklığını artıracak. Bir de safsızlık, yine tuz gibi şeylerin eklenmesi kaynama sıcaklığını artırabilecektir. Bu yüzden kaba bir miktar tuz eklemek burada kaynama noktasını artıracak bir etken olacak. Ama ısı kaynağının gücünü artırmak, birim zamanda daha fazla ısı enerjisi vermek ya da kaptaki su miktarını artırmak kaynama noktasını etkileyen faktörler arasında değildir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Açık hava basıncının bir atmosfer ve hava sıcaklığının eksi on beş santigrat derece olduğu bir günde su birikintisi şekildeki gibi buz tutmuştur. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Hava sıcaklığı eksi on beş derece ise burada K noktası hava ile temas ettiğinden dolayı denge sıcaklığındadır. K'daki sıcaklığımız hava sıcaklığına eşit olup eksi on beş santigrat derece olacaktır. L noktası su ve buzun temas ettiği noktada olduğu için burada sıfır santigrat derecede su, sıfır santigrat derecede buz olacağı için buradaki denge sıcaklığı L noktasında sıfır santigrat derece olacaktır. T L. M'ye baktığımız zaman aşağılara doğru indikçe canlılığın devam edebilmesi için su sıcaklığı artı, artı dört santigrat derece civarında olacaktır. K ve L noktalarının sıcaklıkları eşittir dediğimde yanlış bir ifade olacak. K eksi on beş, L ise sıfır santigrat derecededir. L ve M noktalarının sıcaklıkları eşittir. L su buz olduğu için sıfır, M ise sıfırdan daha yüksek bir değerde olacaktır. İkinci ifade yanlıştır. M noktasının sıcaklığı artı dört santigrat derece civarı dedik. K noktasında yani eksi on beşten daha büyük olacak. Kesinlikle doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir.
T sıfır sıcaklığındaki boyları L X, L Y olan X ve Y metal çubukları birbirine perçinlenmiş olup çubukların biçimleri T bir sıcaklığında şekil bir, T iki sıcaklığında şekil iki ve T üç sıcaklığında şekil üçteki gibi oluyor. X'in genleşme katsayısı Y'nin genleşme katsayısından büyük olduğuna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Burada metal çiftlerimiz ısıtıldığında genleşme katsayısı büyük olan küçük olan üzerine eğilir. Soğutulduğunda ise genleşme katsayısı küçük olan büyük olanın üzerine eğilecektir. T sıfır sıcaklığındaki boyları L X, L Y olarak bize verilmiş. T bir sıcaklığında ise bakıyoruz X'in genleşme katsayısı Y'nin genleşme katsayısından büyük ise ısıtıldığında X Y'nin üzerine doğru eğildiyse bu durumda lambda X lambda Y'den büyüktür. Yok, soğutulduğu ise bu kez de küçük olan büyüğün üzerine eğileceğinden dolayı Y X'ten büyük olacaktır. Burada şekil ikiye baktığımızda T iki sıcaklığını görüyoruz. T iki sıcaklığında e, doğrusallıklarını bozmamışlar. E, T iki sıcaklığının üzerinde bir değerde ya da altında bir değerde düşündüğümüzde eğer bize verilenlere göre X'in genleşme katsayısı burada Y'den büyükse demek ki T bir sıcaklığı T ikiye göre daha büyüktür ve ısıtıldığında genleşme katsayısı büyük olan küçük olan üzerine eğilmiştir. T bir T ikiden büyüktür. Diğer tarafta T üç sıcaklığına baktığında ise genleşme katsayısı küçük olan Y X'in üzerine eğilmiş. Bu durumda da soğutulma durumu söz konusuydu. O halde T üç sıcaklığı en küçük sıcaklık değeri olacaktır. T iki sıcaklığı T üç sıcaklığından büyüktür ifadesi doğru bir ifade olup T bir sıcaklığı da T üç sıcaklığından yine büyüktür. Burada Y'nin ilk boyu X'in ilk boyundan büyüktür denmiş. T sıfır sıcaklıklarında eşit boy falan dememiş. L X L Y olarak adlandırılmış ve sürekli sıcaklık değişimleriyle beraber boylarda değişimler gerçekleşmiştir. Bu ilk boylar hakkında kesin bir ifade söyleyemeyeceğiz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. K L M kaplarından K kabındaki suyun sıcaklığı sıfır santigrat dereceden dört santigrat dereceye, L kabındaki suyun sıcaklığı dört santigrat dereceden sıfır santigrat dereceye, M kabındaki suyun sıcaklığı ise sekizden dört santigrat dereceye getiriliyor. Buna göre kaplardaki suların hacimlerinde nasıl bir değişme olur? Artı dört santigrat dereceye baktığımızda burada maksimum öz kütle ve hacim değerinin minimum olduğunu söylüyoruz. Minimum hacim değeri artı dörttür.
Artı dördün üzerine çıkarsam beş, altı, yedi gibi hacim bu durumda artış gösterir. Artı dördün aşağısına indiğim zaman da sıfıra doğru gittiğimde de yine suyun hacmi artış gösterecektir. Her iki durumda da suyun hacmi artacaktır. K kabında sıfırdan dörde doğru gidiyorsam burada maksimum öz kütle minimum hacme doğru gideceğim için hacimde bir azalma gözlemleyeceğim. Diğer tarafta L'de dörtten sıfıra doğru gidersem, yani aşağıya doğru inersem bu durumda dörtten uzaklaştıkça hacim değerim artacaktır. Ve sekiz santigrat dereceden dört santigrat dereceye gelirsem sekiz santigrat dereceden aşağı dörde doğru geldikçe de öz kütle maksimum öz kütleye doğru hacimde minimum hacme doğru gidecek ve hacim değerinin azaldığını gözlemleyeceğim. Doğru cevabım A seçeneğidir. Başlangıçta katı halde bulunan K, L ve M özdeş e, maddeleri özdeş ısıtıcılar ısıtılınca sıcaklıkların zamana bağlı değişim grafikleri şekildeki gibidir. Başlangıçta katı halde olduklarını görüyoruz ve burada K, L, M maddeleri K'nın ilk sıcaklığı T, L ve M'nin ilk sıcaklığının sıfır olduğunu ve ısı enerjisi alarak burada birim zamanda özdeş ısıtıcılarla aynı ısıyı veren ısıtıcılarla ısıttıkları için T sürede Q kadarlık enerji veriyorsa ısıtıcı, K Q kadar, L Q kadar, iki T sürede M ise iki Q kadar ısı enerjisi almıştır. Ve sıcaklıkları iki T noktasına geldiği anda artık katı maddeler erime sıcaklığına gelmiş ve iki T sıcaklığında bunlar artık eriyor olacaktır. Bulundukları ortam özellikleri falan verilmediği için K L M maddeleri kesinlikle aynı maddeler diyemiyoruz. Burada erime sıcaklığı saf maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Fakat burada e, K L M maddeleri saf maddeler mi ya da bulundukları ortamların basınç değerleri aynı mı? Bu yüzden tam net bir ifade söyleyemiyoruz. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir? K, L ve M aynı cins madde olabilir mi? Evet, olabilir. L ile M de aynı cins maddedir. Bize olabilir dediği için birinci ifademizi doğru kabul ediyoruz. Burada L'nin kütlesi K'nın kütlesinden büyüktür gibi ifadelere baktığımızda Q eşittir M C delta T ifadesinde L'ye baktığımızda sıcaklık değişimi sıfır ile iki T arasında iki T kadar değişmiş. K'ya baktığımızda T ile iki T arasında T kadar değişmiş. Ve eşit enerjiler alınmış. Burada aldıkları enerjiler Q kadar eşit enerjiler alınmış. Sıcaklık değişimlerinin birbirlerinden farklı olmasının nedeni ısı sığalarıdır. Burada aynı maddeler C olabilir de olmayabilir de. Eğer C'leri eşit olsa sıcaklık değişimi kimde daha fazla olmuş? K'da, e, pardon L'de. Demek ki L'nin öz e, ısısı ya da ısı sığası burada K'dan küçük olabilir. C'lerin aynı alacak olursak L'nin kütlesi K'nın kütlesinden e, küçük de olabilir. Bu da işte C aynı madde olmadığından dolayı belki C'leri farklı olabilir. Olmama ihtimaline karşı soru kökünde bize olabilir dediği için L'nin kütlesi K'nın kütlesinden büyük de olabilir. Ama kesinlikle aynı maddeler olmuş olsaydı ısı sığası küçük olan L'nin e, buradaki kütle değeri ısı sığası büyük olan e, K'nın kütle değerinden büyük de olabilirdi. O yüzden ikinci ifademiz doğrudur. K'nın katı haldeki öz ısısı M'ninkine eşittir denmiş. Yine baktığımızda burada kütle değerlerini bilmiyoruz. Sıcaklık değişimlerine baktığımızda yine e, burada K'nın T kadar, M'nin ise iki T kadar değiştiğini gözlemliyoruz. Şu şekilde ikisi için yazacak olursak K Q kadar enerji alıp M K çarpı C K kadarlık bir ısı sığası sıcaklık değişimine T diyoruz. Diğeri de iki Q kadar almış M. Burada kütlesi çarpı öz ısısı sıcaklık değişiminin iki T olduğunu görüyoruz. İkiler gittiği zaman yine Q eşittir. Burada ısı sığalarıyla sıcaklık çarpımları birbirlerine eşit olmuş olacak. Yani K'nın ısı sığası ile M'nin ısı sığaları birbirlerine eşittir. Şimdi K'nın katı haldeki öz ısısı M'ninkine eşittir. Eğer bunlar aynı madde ise e, burada kütleleri de birbirlerine eşit ise bu ifade yine sağlanabilir. Bu yüzden aynı madde olabileceği ifadesinden bu da bir ihtimal olduğu için üçüncü ifademiz de doğru olacak. Cevabımız E seçeneğidir.